Ankara Büyükşehir Belediyesi Kuş Evi Parkı'ndayız arkadaşlar. Her zamanki gibi Ümit abimiz sağ olsun gezdiriyor bize.
Sıradan Ümit diyor ne? Düz Ümit.
Ya. Bunları YouTube'a koyacağız.
Ne?
Müthiş bir yer yapmışlar arkadaşlar.
Uğur geldi. Uğur'un arkadaşı. He. Ali. Bizim Uğur abinin. Hüseyin. Marmaris'e. Marmaris'ten arkadaş geldi. Bir tane de geliyor. Antalya'dan. Uğur da şeydi. Anlam gerek.
Arkadaşlar buradan kiralıyorlar böyle. Herkes kuşlarını koyuyor. Güzel bir yer.
Türkiye tanır Hamdi abimi. Bozkurt Hamdi abi.
Hamdi abim Türkiye tanıyormuş. Biz de tanıdık.
Bu da.
Arkadaşlar bu da buradaki kümeslerin içi böyle çok güzel yapmışlar.
Kapı çarpıyor, kapı çarpıyor. Dikkat et.
Dudu olsun olsun. Kapadı Hamdi. Evet. Mobilyadan.
Alıyor bunların yavrularını verecek.
Tamam abi.
Götürecek.
Arkadaşlar özel kuş uçum yeri burası. Hem arkadaşlar kuş besliyor hem böyle kafesler var. Kümesler var burada. Burada da özel kuş uçuruyorlar. Bunlar kümes hep. Arkası. Karşıda. İsteyen parayla kuş uçuruyor burada. Burası pist.
Mükemmel bir yer. İnşallah Antalya'da böyle bir yer olur.
Şöyle kibar yavrum. Aşağı atar, at bir şeye, kutuya atar. Şu yavruları da mı uçurmadı? Şey koydu.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı yer. Kuşçulara özel. İnşallah bizimkiler de görür de belediye başkanları Kepez, Konyaaltı, Muratpaşa bize de böyle bir yer yaparlar. yetmiş tane kümes varmış arkadaşlar burada.
Uçum oynayanlardan. Haydi. Yok yok, duman iyi. Ortalara var.
Evet.
Ben kibar
Uçum pisti. Para veriyorlar buraya kişi başı. Kaç kuş uçurtmak istiyorsan burada. Buranın er meydanı burası. Özel seyis var. Seyis kuş uçuruyor burada.
Biz de on kişiyiz.
Kusanlar mı dersin, şey yapanlar mı dersin?
Bir fırtınaya denk geldim, Kıbrıs'ı bırak.
Bıraktın.
Ölüyorduk.
Doğru söylüyorsun.
Dalga bir vuruyor. Galip şey yaptım.
Ankara Ostim'deyiz arkadaşlar.
Evet.
Dedim yukarı çıkıp ana. Ben de en sonunda dedim ölünce öldük de dedim.
Bir abimizin mekanındayız.
Depoda o valizleri koyduğumuz yere indim, bir yattım. Dediler kalk Ankaralı geldik Taşucu'na. O Mersin Taşucu'nda kalkıyorduk.
Hı hı. Taş ucundan kalkıyorsun, şeye Girne'ye gidiyorsun.
Bir uyan aa dedim iyi yaşıyorum dedim.
Girne'ye iniyorsunuz değil mi?
Abi şimdi o zaman malı geçiremezdin.
Pis ya abi.
Biz on kişiydik, beş lira topluyorduk aramızda. beş liraya bak ya, büyük para. Şeye yediriyorduk rüşvet. Malları açtırıyorlar da alma yok da. Ama normal sen gidiyorsun ya, he, sen bir takım tabak koyuyor.
Yüzeysel bakıyor. Yüzeysel bakıyor.
Yok, hemen devlet alıyor. İşi de bağladıydık iyi de o fırtınadan sonra da bir daha gitmedi.
Ölüyormuş abi. Yatırım.
Urlalı'da son hafta. Urlalı'da son hafta.
Ya Gel.
Ankara'da böyle. Ankara'dan bak elli elliye kadar o vardı artık bunda bu bitiyor ya.
O vardı.
Ondan sonra dönüyoruz şey tarafına.
Pazarda.
Ne güzel bir şey.
Kıble.
O paraları bir.
Kıble tarafına. Hem dayı.
He dayı.
Dumanlı adamın İç Anadolu elliye kadar hovarda da hoca oluyorsun.
İçine düştü dumanlı.
Sen içmedin mi?
Ee, şimdi Afyon, şey, Kütahya'da evim var.
He orada durdum ben.
Her pazar kapalıyız.
on üç sene tavşanla durdum. Oraya işe girince.
Önemli değil. <laughs> Önemli değil.
He, sen tavşan.
İki sene önce ben Kütahya'da doğduk büyük de
Güle güle.
Biliyorum.
orada çalışınca Kütahya'ya geri geldim, işe gidiyorum her gün.
He. Şimdi evim var orada.
yüz elli kilometre gidip geliyoruz.
Farklısı.
Yok abi bu fişeklerimizi. Kovamın çatıda damızlık kümesler oraya koydum.
He.
Yerim yok bu fişekleri koydum.
E sen niye tavşan?
Ya karnımın ağzına baktım.
E döve.
Gördün mü nasıl yapmış değil mi? O sakalar sakalar.
Sen nereye yazdı iki dakika ya. Onda başka bir iş var. Abi. Geldi mi Ahmet Bey? Tuvalet şurada ya lan içeride.
Şurada. Gel. Hayır, hayır bu Ali girecek Ali.
Gel.
Ankara Ostim'de derneğin olduğu yerdeyiz arkadaşlar. Evet, yarısı Kütahyalı, yarısı Marmarisli. Ortak Kütahyalı da geldi buraya. Ortak da geldi. Güzel mekan yapmış arkadaşlar.
Gel Antalyalı gel.
Geliyorum da <clears throat> geliyorum. Bunlar hep kümes arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Hamdi de amcamın yanındayız. Şurada gördüğünüz gibi Hamdi amcam.
Bak orada hanelerimiz var.
Mekanına geldik.
Koy içini.
Çok güzel.
İçini boşalt.
Bir orada koydum ben şeye.
Hamdi amca, yaş kaç?
Yaş yetmiş altı.
Ya bırak şimdi altmış sekiz gibi gösteriyorsun.
Allah razı olsun. Ağzından bal akıyor.
<laughs> Memleket neresi?
Yerli Ankara doğumluyum.
Ankara.
Ulucanlar.
Kaç senedir kuş besliyoruz?
Hemen hemen yedi yaşından.
Hay maşallah.
Ankara'da en eski İnekçi Muharrem, Ardiyeci Yılmaz, Kepekçi Hamza, böyle yaşlı yani he?
Kel Turan. Kel Turan da kaldı daha o da.
Kelturan, onların yanında büyüdük. Onların yanında bu mesleğe atıldık.
Eyvallah amca.
Ama şunu söyleyeyim şu gençlere, yanlış anlamasınlar. Kuş anlatılmaz. Oturup bir de kuşa videoya bakıp da kuşa karar vermeyin. Kuşu canlı seyredeceksin. Kuş anlatılmaz, seyredilir.
Allah razı olsun.
He.
Ağzına sağlık amca.
He. Oturuyorlar, anlat da anlat.
Saygı sevgiyle.
Evet Koca Usta, bir el salla bakalım. Ümit Tatlı, Metin abiyle beraberiz. Marmaris'ten her zamanki gibi Ali abimiz. Ve bizi bir araya getiren kuşlarımız.
He. Şeyi öğren de bakalım bir kuşlar. Kafasını çekelim de bir dakika bu çekemeyecek. Boynunu çek, evet. Önce bu yatırmış ya. Bu gidiyordu bu ne güzel.
O taklaya çoğaltmış da o da rahatla.
O kuş
Rahatla.
normal yavruluktan uçmadığı için yapıyor.
Yoksa binayı
Yav, kanadını yolduk, geldi bir ay oldu.
Rahatla, rahatla.
Tam şuraya çıkıyordu, bir tersliyordu, bir ay da öyle yatırdık. İşte bir, hemen hemen bir ay gibi
şeyi
Yani hedefe bir çakıldı kuş.
uçtu.
Şöyle şöyle etti gitti.
Rahat, rahatla. Biraz taklaya rahat şey yapsın.
Günlük uçması lazım.
Al da kuş oynamazsa oynadı dersin bari.
eski tadı kalmamış.
Birden yirmi takla vurunca demek şişiyor.
Rahatladığı zaman güzel olur Hamdi.
İnşallah ya, yaşımız ufak değil diye.
Kuş bahane, muhabbet şahane. Hamdi dayıcım.
Öyle de.
Ankara'nın güzel ya.
Şurada yüz metre.
İnsanlar şahane, güzel insanlar.
İnsanlar şahane. İnsanlar. Mekan ona göre on numara beş yıldız. Heh, köpeklerimiz de var.
İnsanlar şuraya buraya. Köpek içeride perişan oluyor evin içinde ya. İyi birini arıyor şey. Ali sana verelim mi lan? Vallahi
Uğraştım.
bir yere oturun zaten. Şey derdi Kütahyalı arkadaş. Ya sen o kutu, hayır kutuya delik açtın mı Ali? Açtım. Açtı mı? Aman diyeyim ha. Arabanın içi güneş.
Zaten delikli.
Kutuya, kutuya delik açtın mı sen?
Delikli zaten kutu.
Ha, ikinci kutu.
He, delik deliği var.
Ha iyi.
Dondu mu Kütahyalı?
Yanıyor.
Vallahi. Ben de
Bırak işte bilmiyorum.
İşte şişiriyor kendi.